BIST 100 son günlerde küresel ve yerel faktörlerin etkisiyle hareketleniyor. ABD ve Avrupa'daki faiz kararları, enflasyon verileri Türkiye piyasasında volatilite yaratıyor. Döviz kurlarındaki dalgalanma yatırımcı güvenini etkilerken Merkez Bankası'nın açıklamaları yakından izleniyor. Bankacılık sektörü düşüşte, teknoloji hisseleri ise toparlanma sinyalleri veriyor. Enerji ve madencilik sektörlerindeki fiyat hareketleri piyasaya yön veriyor. Teknik analizde 9, 200 destek, 9, 500 direnç seviyesi kritik. Kırılmalar yön belirleyecek. Yüksek işlem hacmi piyasada işlem aktivitesinin sürdüğünü gösteriyor. Yabancı yatırımcı alım-satım dengesi izleniyor, temkinli iyimserlik hakim. Ekonomik reform beklentileri ve siyasi gelişmeler yatırımcı kararlarını etkiliyor. Önümüzdeki hafta açıklanacak ekonomik güven endeksi ve dış piyasalardaki hareketler belirleyici olacak. Sizce BIST 100 yükselişini sürdürebilir mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı.